Etmem, üzülmem.
Gözleme gözleme bize gözleme.
Aşko görüşürüz. Kendine iyi bak. Öpüyorum seni.
Gözleme. Gözleme.
Aşkım.
Efendim aşkı.
Nasıl, iyi misin aşko? Dur kapıyı kapatacağız. Kapıyı kapatacağız. Fatih diğer odada. <laughs> Aşko arkamıza bir sürü dedikodu çıkartmışlar.
Ne çıkarmışlar canı, dedikodu nedir?
Ay neler söylüyor neler. Bak ben burada Fatih'in yanındayım kızlar. Bak görüyorsunuz yani bir şey yok. Aşko nasıl, iyi misin?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim aşkım.
Durumun nasıl?
İyiyim çok şükür.
Ne zaman kahve içeceğiz?
Vallahi o da Esma çağırdı. Diyor, Esma gel bize kahve yap. Tamam abla dedi. O da kahve yapıyor bize. <laughs> Esma bakın bize kahve ne yapacak.
Aha. Arkadaşlar bir beğeni alabilir misiniz? Canlar <clears throat> bir beğeni alalım. Yazgül'e yenilmeyeyim ya. 4 tane de benim var. Herhalde beni Yazgül'e 65 hoş geldin canı Herbici.
Bence Fatih beni yenecek. Ben inanıyorum ki Fatih beni yenecek bu akşam. İyiyim aşkım.
Aha Kral Bülent. Bülent abi bana destek veriyor. Tam Bülent abi buradaysa ben alırım.
İkimize de biri. Hem bana biri hem sana biri. Annene de yaptın. Annene.
Yok, o buradaysa ben PK'yı alırım. Sen işin yaş.
Sırasını sırasını çok seviyorum.
Bülent abi destek veriyorsa alırım. Bacı Yazgül.
İkisi fark etmiyor. Aynı.
Fadik bacı Yazgül günahtır. Vallahi Yazgül günahtır.
Abla nerede? Ha, tamam.
Yazgül günahtır. Yazgül dün klibi için işi vardı. Gitti işini halletti. Magazinciler hepsi 50 tane yalan attı. Fadik'le Yazgül kavga etti. Anneciğim bir sütlü kahve bana yap ya.
O şey,
Var var yukarıda dolapta var. Var biliyorum. Tamam kalsın bu saate çıkma.
Yapsın yapsın sana. Esma gel, Esma gel sana bir şey diyeceğim Esma. Esma o kahve annene veriyor, abla yeni yap onu.
Yok yok ben şey istiyorum, ben sütlü kahve istiyorum.
Annen sade mi seviyor?
İki tane gülümüz var mı arkadaşlar? İki gül, iki gül, iki gül, iki gül, iki gül. Canlar iki gülümüz yok mu?
Arkadaşlar beğeni yap.
Aa, 27 saniye kaldı. İki gülümüz yok mu?
Tuğçe
Arkadaşlar bargıran bir durmayla bargıran.
Banu teşekkür ederim. Kıza beğeni yapın, beğeni beğeni.
Güleç ya Ahmet teşekkür ederim.
Ben Fadik beni
He, yeter yeter artar bile. Tamam tamam yeter. Teşekkür ederim canlar. Ahmet Çiçek teşekkür ederim.
Esma ne güzel kahve yapmış. Eline sağlık aşkım. Ne güzel kahve yapmış. Ne güzel.
Aynı evde PK atıyorlar.
Ne güzel yapmış. Ne güzel yapmış. Maşallah maşallah.
YNS ez bavê Yazgülê berî ser ciya te dim.
Bir boş aşk. Ay çikolata gönderdi bana.
Aa, Tuğçe, Tuğçe.
Tuğçe teşekkür ederim aşkım. Cansın.
Yükleme yok, şifrem istiyor.
Tuğçe teşekkür ederim aşkım.
Şu şifreyi bir düzeltemedim Bargıran. Bak böyle dar günde destek olmuyorsun Bargıran. Hep şifreyi bahane ediyorsun. Öyle olsun Bargıran.
Yazgül merhaba merhaba. Teşekkür ederim aşklarım. Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah kızlar.
Beni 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 seri bir beğeni arkadaşlar. Seri bir beğen.
Az önce hanımefendi dedi ki Yazgül fiziği çok güzel manken gibi dedi. Bazı insanlar
Evet. Ağrılı Yaşar. Teşekkür ederim Can Bıran. Arkadaşlar çok büyük bir fark yok ya. 500 puan var arada ya. 4 tane puan var ya.
Ay boğazımda kaldı kahve.